Osman Eroğlu Fevzi Paşa'dan destek bekliyor. Nizip'in Fevzi Paşa Mahallesi muhtar adaylarından Osman Eroğlu sorunları çözmek için görev beklediğini söyledi. Osman Eroğlu, Fevzi Paşa Mahallesi'nde yapılacak hizmetleri şimdiden planladığını ifade ederek tek amacım yıllardır sorunlarla baş başa bırakılan mahallemize kalıcı hizmet sunmaktır diye konuştu. Mahalle sakinlerine seslenen muhtar adayı Eroğlu konuşmasında şunları söyledi.
Osman Eroğlu ben, Fevzi Paşa Mahallesi muhtar adayı. Şimdi otuz Mart yerel seçimde tüm adaylarımıza başarılar dileriz. Bizim yaptığımız aday olmamızın tek nedenlerinden bir tanesi mahallemizdeki olan eksikleri gördük. Onlara tahminen e, adaylığımızı açıkladık. Şunu e, belirtmiştim. Büyük olan dere sokakta, öbür ana caddelerimizdeki olan kaldırımların tamamı eski. Bunların yenilmesini istedik. Bir de vatandaşlarımıza hizmeti kendi ayaklarına gidip arabamızdan hastanelerine, doktorlarına, dertlerine faydalı olmamız için, fakirlerin yardımlarına, bunların için kendi çabamızda gücümüzün yettiği kadar yirmi seneden beri Nizip Belediyesi'nde hizmet yaptık. O hizmetlerimizi de vatandaşa yansıtmak için, e, vatandaşa yansıtmak için elimizden gelen onların hizmetlerine, hizmetkarları olmaya geliyoruz. Bir de Fevzi Paşa Mahallesi'ndeki olan elektrik direklerinin yer altına, kablolarının yer altına geçmesini istiyoruz. Yani bunlar büyük bir sorun. Vatandaşlarımızdan hepsinden, oy verenden de vermeyenden de Allah razı olsun. Fevzi Paşa Mahallesi Hammal Çukur'un orada da seçim büromuz açılmıştır. Herkese teşekkür eder. N R T'ye de özellikle bütün çalışanlarına teşekkür ederim.